Fark etmeden birkaç kere kapatmışım ve bakın şimdi sallıyorum. Salladım. Açıyorum. Çıkana bak. Muhtemelen çok ekşi. Bu arada siz dünyanın en ekşi şekerini yediniz mi? Ben yedim. Ekşiden diz çöktüm. O kadar kötüydü ki. Bak o kadar ekşi ki. Acı geliyor bir, bir süre sonra.
Olmasam da
Hasta oldum onu yedikten sonra.
geçerim ben. Dalgona kavga falan. Red Light Green
Üçüncü sınıfta onu yedikten sonra hasta oldum. O kadar ekşiydi ki.
Sen üçgen mi olacaksın? Yuvarlak olunca öldürebiliyor musun?
Ben bunu yerim. Ama tabii ki de patlayan şekersiz.
Nasıl ya? Ya ben ilk girdiğimde bilmiyordum.
Bakın sesi dinleyin şimdi.
Tamam şey olmuştu. E, daire olmuştu ama kanka ben full lobide takılıyordum.
Ses geldi inşallah.
Sadece dalgona'da falan girdim ben. Aa işte bilmiyordum.
Dilimi patlattı.
Night'a girmedim ben direkt.
Hemen bitiriyorum şu üzerindekileri.
Nasıl yani?
Ekşiden ölsem bile ekşi yemeye devam edeceğim. Ekşi kralı benim.
Ben ona en son bir yaptım. Bakın yok. Bir yapmadım. On yapmadım.
Hatta annem izin verirse o en ekşi şekeri de alacağım.
Sen girdin mi bana?
Bunu siz denerseniz muhtemelen size de birazcık ekşi gelebilir.
Hiç öldüremez. Aynen. Şimdi dur bir, bir, hiç almamışım. Ee, alayım mı? iki yüz milyon var. Kanka hayır. Eğer, bak eğer almazsam e, bir kere oyunu kazanınca yumruğa bir, bir tane daha basabiliyorum. Üç oluyor. Kanka Oldu mu? Sen söyle kanka, sen daha iyi biliyorsun. Bana param boşa gitse de fark etmez. Çok gitti benim öyle şeylerde.
<clears throat>
Ha bak.
Arası getir, ölüyorum. <laughs> Boğazıma kaçtı. Su getir anne.
Hayatım şu an elim dolu.
Boğazım yanıyor ekşiden. Lütfen.
Elim dolu şu an.
Hadi getir.
Alır mısın?
Ölüyorum. Hadi.
Berat.
Yok ben alırım.
Canımı sıkma benim.
Ama tamam sen söyle. Bir dakika dur, ben daha girmedim. Loading.
Berat, hep numara yaptığın için şu an numara mı gerçek mi anlamıyorum.
Öyle taklit yapıyorum.
Girdim.
Bu yüzden numara yapmak kötü.
Bir suçu hile var.
Numaraysa şu an hemen durdur.
<laughs> Ama anne gerçekten boğazım yandı.
Bir
Hatta yanıyor da.
Ben ben alırım, ben alırım seni. Ne animasyon?
Bitirme challenge.
Nerede animasyon? Hangi oyunda oğlum?
Aa!
Yatakta uyandı, şey yaptı. Yüzünü falan yıkadı. Düştü. Ama bir anda yüzü düştü. İkisi bir oluyor yani. Ben de ikisi bir arada. Güzel. Öldürme beni, zaten yeteri kadar şeyim var. Tamam etmem ben. Ee, ama ayağımdan vur. O kadar da cani değilsindir. Bilmiyorum ben neredeyim. Oğlum ben zaten yirmi saniyeden ya otuz saniyeden kısa sürede bitiriyorum her türlü. Phantom Kanka en başta coin flip atıyordum ya. Coin flip atıp yeşil çıkana kadar coin flip atacağım, sonra Phantom Step basacağım. Aga be. Sıkıntı yok oğlum, böyle de.
Evet.
Kanka. Sen böyle çok fazla götürüyorsun. Sen benimle beraber çeyrek canım gitti.
Ürünlerimiz bu kadardı.
Şu hile bu arada.
Görüşmek üzere.
Kanka benim en altın yerde olan. İmkanı yok.
Kapanışı yapmam lazım.
Ya e, şu sarı ışıklı falan gidiyor ya.